Kardeşlerim, La ilahe illallah kelimesinin manası, açılımı nasıl anlatalım ben de bilmiyorum. La ilahe illallah Allah demektir. Allah'ı anlatmak. Ama nasip olduğu kadar anlatmak da bize okyanustaki bir damla bile değiliz. La ilahe illallah Allah'tan başka ilah yoktur hakikat ehline göre. Aşıklara göre ise La ilahe illallah senden başka hiçbir şey sevmiyorum demektir. La ilahe illallah, la ilahe yani Allah'tan başka aşkı, sırrı, ilmi, sahte putları, hiçbir şeyi sevmiyorum demektir. Yani bu kadar hassastır. La ilahe illallah kalpteki bütün putları, makamları silmektir. Çünkü kalbimizde neye tenezzül etmişsek bir put oluşturmuşuzdur. Bilerek veya bilmeyerek La ilahe illallah onu silmektir işte. La ilahe illallah dil ile söylemek, kalp ile Allah'a tasdik etmektir onun birliğini, yüceliğini. La ilahe illallah hakkın gerçeğidir. La ilahe illallah birlik sırrıdır. La ilahe illallah Allah dışında her şeyi inkar etmektir. La ilahe illallah Allah'ın gönlümüzdeki temiz kalbimizin aynasıdır. La ilahe illallah nefsi kovmaktır. La ilahe illallah tek olan Allah'a ibadet etmektir. Tek olan aşk ile ona sevgini sunmaktır. Tüm peygamberlerin ortak tevhid noktası La ilahe illallah'tır. Her şeyin özüdür. Her şey odur. La ilahe illallah ismi azamdır. La ilahe illallah zatı tek olan Allah'ı sonsuz muhabbet ile, aşk ile karşılamanın anahtarıdır. La ilahe illallah gönlümüzde var olan Allah'ı bir de kendi gönlümüzde, kendi benliğimizi kovmak, sadece Allah'ın zatının manevi ağırlığını kendi gönlümüzde hissetmektir. La ilahe illallah aşkın, ilmin, maneviyatın tek sembolüdür. La ilahe illallah İslam'ın bayrağıdır. La ilahe illallah peygamberin Allah'ı en güzel anlattığı tek kelimedir. La ilahe illallah Allah'ın bizden istediği tek şeydir. Söze başka gerek yok. Tek istediği şey. Ben tekim diyor.